Yeri tam olarak anladın değil mi Cabbar?
Anladım kardeş. İyi bilirim oraları. Vaktinde orada olurum.
Yok yok. Yalnız gelme. Yanında bir iki tane sağlam adam bul.
Biz bize yeteriz kardeş. Merak etme sen.
Eyvallah. Eyvallah da avukat mavukat deme. Eli biraz ağır, sakata gelmeyelim. Dikkat etmek lazım. Cabbar, Allah yarattı demeyeceğiz ona göre.
Unutamayacağı bir ders veririz ona kardeş. Sen hiç merak etme.
Tamam, haberleşiriz. Demir Efendi, hayatımdan tamamen çıkaracağım artık seni. Bahar'la huzurumuzu bozamayacaksın.
Ne zaman gidecek acaba Şeref? Vaz mı geçti ki? Ama yok. Yok öyle bir konuştu ki vazgeçmez, gider kesin. Ya Demir'e bir şey olursa? Gidiyor. Gidiyor galiba.
Tamam Cabbar, çıkıyorum şimdi. Evet, evet. Sen de adamları topla, Kumburgaz'ın girişindeki korulukta buluşalım. Aynen, öyle yapacağız. Ben yaklaşınca ararım.
Bahar. Bizden daha fazla ayrı kalamayıp geri dönmen çok iyi oldu canım.
İyi mi oldu? Neden?
E çok yakında düğün hazırlıklarımız başlıyor ya. Seviniyorum bizimlesin diye. Hazırlıklara yardım edersin. Baksana, Demir'le artık aramızda evlenmemiz için hiçbir engel kalmadı. Elfin de iyileşti. İlaçlarını bile getirtmeme gerek yok artık. Demir ve beni artık hiçbir şey durduramaz. Nişanda da aramızda olmana çok sevinmiştim. Düğün için de bir o kadar mutlu oldum.
Sizin adınıza çok sevindim Aysun. Şimdiden tebrikler.
Tamam oğlum tamam, uzatma, haberleşiriz. Aynen.
Şeref! Selam. Nereye böyle?
Selam Bahar. Ya arabanın muayenesi bitmiş, onu yaptırmaya gidiyorum.
Ya e, hani bugün birlikte gezmeye gidecektik? Öyle demiştin akşam.
Ya evet dedim ama çok geçmiş muayenesi, onu yaptırmak zorundayım Bahar.
Canım ne olacak bir gün geç gitse, boş ver şimdi muayeneyi. Hadi arabayla çıkıp gezelim biraz ha?
Yok olmaz şimdi. Ama e, yine döndüğümde gideriz bir yerlere. Bak istersen akşam yemeğe götürürüm seni, olur mu?
Geç olur akşam. Benim canım şimdi çıkmak istemişti.
Söz veriyorum. Mümkün olduğunca erken bitirip geleceğim. Tamam mı? Haber vereceğim sana. Hadi görüşürüz.
Alo, e, merhabalar. Bir taksi çağıracaktım Özdil Konağı'na. Evet, numara elli altı. Bekliyorum. Teşekkürler.